Çeksene.
Neyi? Neyi çakayım?
Temizlediğim, temizleyeceğim, temizlerken yerleri.
Normal mı çakayım?
Anlat ne yaptığımızı. Fidan ekmek için toprağı hazırlıyoruz.
Şu anda çekiyor değil mi? Şu anda bahçedayız. Benim birader duvarın yanına armut, kayısı, şeftali, meyve, elma dikmemi dikiyoruz.
Çoğunlukla vişne.
Şunu hep fişne olacak. İzleyenlerden Allah razı olsun. İzleyenlere herkese selam ederim. Büyüklerin ellerinden öperim. Küçüklerin gözlerinden.
Dikeceğimiz şeyler de göster.
Şunlar kayısı, şeftali, armut. Şura benim afur. Şurası bahçe yapıyorum orayı ben. Şu karşıyı da karaç yaptım malzemelik.
Ha, buradaki kuşburnuydu herhalde değil mi? Buradan bir kuşburnu sökmüştük.
Hı? Kuşmun değil bu ya, ot.
He?
Kuşmun değil o.
Sökülüyor mu?
Ya ne kuşmun daha baksana kim o?
Kuşburnu ya değil mi?
Mesaj mı geldi?